Biz el birliğiyle çalışırsak eğer taşlar yerine oturur, umudumuz yükselir. Türk iş dünyası olarak felaket bölgesindeki kentlerimizde depreme dayanıklı ve güvenli konutlar inşa etmek için kolları sıvadık.
Her milli meselede olduğu gibi bu deprem sonrasında da oda borsa camiamız, sektör meclislerimiz, kadın ve genç girişimci kurullarımız hızla seferber oldular 6 Şubat'tan itibaren. Müthiş bir seferberlik içinde hareket ettiler. Bugüne kadar sayabildiğimi söylüyorum. 6 uçak, 7 gemi, 4500 tır, 725 kamyon yardım malzemesi gönderildi. Geçici barınma imkanlarını sağlamak üzere yaklaşık 6000 çadır, 3800 konteyner kent yapıldı. 551 iş makinesi, mobil vinç, jeneratörler sayamayacağımız kadar çok şey bölgemize sağ olsun iş dünyamız katkılarıyla gitti. Hizmet Sektör Meclisimiz kendileri de burada şimdi. 24 noktada yemek mutfağını kurarak 3,5 milyon kişiye sıcak yemek dağıtımını gerçekleştirdiler. Halen bölgede 5 çadırda iftar, sahur dahil olmak üzere halen hizmet devam etmektedir. İnşaat malzemesi üreticilerimizle bir araya gelerek deprem bölgesinde yapılacak konutlarda kullanılacak inşaat malzemeleri için fiyat sabitleme taahhüdünde bulundular. Bölge ekonomisinin yeniden ayağa kaldırılmasının adına 4 tane proje başlattık. Deprem bölgesinden mal almak isteyen firmalarımızı deprem bölgesindeki üreticilerimizle eşleştirdik. Ulusal gıda perakendecileri elde ve tarlada kalan tarım ve gıda ürünlerinin satın alınmasına katkı verdiler. E-ticaret pazar yerlerimizle sağ olsunlar anlaşarak deprem bölgesi satıcılarından sıfır komisyon alınmamasını sağladık. Deprem bölgesindeki makinaları hasar görmüş firmalar için teknik destek vermeye halen devam ediyoruz. Huzurlarınızda imkanı ölçüsünde her türlü yardımda bulunan oda borsalarımıza, sektör meclislerimize, kadın genç girişimcilerimize, şirketlerimize ve vatandaşlarımıza buradan teşekkür etmek istiyorum. Yaralarımızı saracağız. Depremden etkilenmiş şehirlerimizi tekrar ayağa kaldıracağız. İşte bugün de mübarek Ramazan'da hayırlı bir işi başlatmak, büyük bir adım atmak üzere bir araya geldik. Bugün Türkiye Odalar ve Borsa Birliği Yönetim Kurulu üyelerimiz, Sektör Meclisi Başkan ve Başkan Yardımcılarımız fiziki olarak aramızdalar. Oda borsa başkanlarımızın yönetim kurulu başkanları video konferansta şu anda bizlerle beraberler. Özellikle işimiz şimdi yeni başlıyor diyoruz biz. Depremde yiten, kaybolan canlarımızı elbette geri getiremeyiz. Ancak yüreklerimizi yakan bu acıları bir nebze olsun dindirebiliriz diyoruz. Oradaki milyonlarca vatandaşımıza yalnız olmadıklarını gösterebilmek için bunun da yegane yolu birlikten, beraberlikten, dayanışma içinde hareket etmekten geçiyor. Bu bir yardımlaşma ayı olan Ramazan-ı Şerif'i de deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın yükünü hafifletmek için vesile haline getirmek istiyoruz. Özellikle gördüğüm noktaları ben deprem bölgesinde 4 sefer gittiğimde gördüğüm acil yapılması gereken kalıcı sağlam konutlara bu bölgede ihtiyaç var. Devletimiz kapsamlı bir inşaat programı başlattı. Biz de tüccar ve sanayiciler olarak burada yerimizi almamız lazım diyoruz. Bundan dolayı ülke çapında iş dünyamızın ve hayırseverlerin desteğini almak üzere İş Dünyası Konut Seferberliği'ni kampanyasını hayata geçirmeye kararlaştırdık. Bu kapsamda depremzedeler için kalıcı konutlar inşa edeceğiz. Türkiye Odalar ve Borsa Birliği ve iştiraklerimizde zorunlu olanlar dışında tüm harcama ve yatırımlarımızı durdurduk veya erteledik. Tüm kaynaklarımızı bu hayırlı işe seferber ediyoruz. 1 milyar lira nakit vererek kampanyayı başlatıyoruz. Oda ve borsalarımızda, sektör meclislerimizde, kadın ve genç girişimci kurullarımızda, yani camiamızın tamamıyla buna dahil oluyoruz. Onlar 81 il ve 160 ilçede bu işin önderliğini üstlenecek ve yerele yayılmasını sağlayacaklar. Ve şimdi buradan tüm iş dünyamıza ve hayırsever vatandaşlarımıza da bu seferberliğe davet ediyoruz. Unutmayalım ki bizler el ele verdiğimizde aşamayacağımız hiçbir zorluk yoktur. Gün bir olma, beraber olma, kenetlenme günüdür. Gün birlik olma günüdür. Siz de gelin, ister bir blok, ister bir daire, ister tuğla karşılığında bağışta bulunun. Dayanışma ruhumuz ölümsüzleşmesin. Millet olduğumuzu tekrar gösterelim. Şehirlerimizi ayağa kaldırmak için destek verelim. Kampanya sloganımızda ifade ettiğimiz gibi gelin hep birlikte el verin, ev yapalım.
Vereceğiniz destekle depremzedelerin yarınlarına umut olalım diyoruz. Geldiğiniz için değerli basın mensupları sizlere de teşekkür ediyorum.
Basın mensubu arkadaşlara teşekkür ediyoruz efendim. Evet, teşekkür ediyoruz.